Selamünaleyküm. Cümleten hayırlı tatiller arkadaşlar. Bugün nasip olursa bıçak bileme, satır ve balta bileme yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nikon marka 100 kum yaprak zımpara arkadaşlar. Bunlara flanş yaptırıldı. Bu şekilde tam kapak tam otursun diye. Bu da yeni yeşil bezimiz tarandı, düzeltildi. Şimdi hep birlikte baltalarımızı, bıçaklarımızı hepsini biliyorum. Bir tane Gül Açar marka bıçak biliyorum arkadaşlar şimdi. Eldivenlerimizi de giyelim. Arkadaşlar bu Nikon zımpara anında hiç bekletmeden yani kılağlarını veriyor. Şimdi açıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Jilet gibi oldu arkadaşlar. Biraz daha yapalım hatta temizlensin. Şöyle arkadaşlar dediğimiz gibi. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar 100 kum Nikon flanşlı mop zımpara ile yapıyoruz bunları. Bir de 80 bir tık kaba. Ama üzerine tanımam arkadaşlar. 10 saniyede bildiğiniz çapak veriyor. Çok iyi. Şimdi satır balta yapıyoruz inşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 4 tane baltayla satır var. Şimdi onu bileceğiz. 30 saniye sürmedi herhalde. Burası yapılmamış yüzey, burası yapılmış yüzey. Nikon bu konuda çok iyi arkadaşlar. Yani ben böyle mop gerçekten beklemiyordum. Performansı çok çok üst düzey. Paranın çöpe gitmediği bir ürün bulduk çok şükür.
Şimdi kirpikleri yapıyoruz arkadaşlar.
Bu da küçük nacak arkadaşlar.
Nerede?
Şöyle yapalım arkadaşlar. <clears throat> Teker teker gösterelim. Bu gül açar. Çok net mi bilmiyorum gözüküyor. Bu yaptık. Bir. Bunlar hep arkadaşın. Bir tane Pirge marka satır. Şöyle yapalım. Ters çevirelim. İşte. Bir satır. İkinci balta. Şöyle üçüncü balta.
Bunları baltaları 4. Neymiş? Poyraz. Eski bir. Şöyle bir şey var. Bir de şu balta. 1, 2, 3. Şöyle koyalım. 4, 5, 6, 7, 8. Bıçağıyla birlikte toplam 9 parça arkadaşlar. Dediğim gibi burada önemli olan arkadaşlar kesinlikle mob zımparalar. Onu öğrendim. Nikon marka arkadaşlar. Bu olacak. Tam kapak olacak. Nikon'larda bu şekilde özel yapım. Nikon marka 100 ve 80. Şu şekilde. 80'i de var. 100'ü de var. Böyle zımparanız olursa, bir de gerçekten düzgün bir yeşil beziniz varsa her türlü işinizi görecektir diye düşünüyorum. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Aleykümselam Abdullah. Sağ ol Fehmi abi. Allah razı olsun. Durumlar şu anda bu kadar. Bir daha tekrar ediyorum. Alırsanız paranız çöpe gitmesin. Nikon'dan başka zımpara almayın. Benden söylemesi arkadaşlar. Nikon, Nikon, Nikon. 250 yani 25 santim çap, 3 santim genişlik, göbek 45 ama bunun göbeklerini herhalde piyasada <clears throat> kolay kolay bulunmuyor. Ben özellikle arkadaşlar şunu çok pahalı yaptırdım. Alüminyumdan. 8000 sadece şuranın et kalınlığı. Bilginiz olsun. Yeşil bezleri de arkadaşlar 25 çap. 2 tane özel dikim. 25-25 2 tane yaptırıp 5 santim genişliğini kavuşturdum. İkisini yan yana birleştirip daha sonra <clears throat> şu şekilde tarak var arkadaşlar. Testini yaptınız. Dönerken bu şekilde tutuyorsunuz. Yüzey tertemiz oluyor. Sonra bakıyorsunuz işinize. İki tane cilam var. Mavi cila Yıldız marka. Gerçekten parlatıyor. Bu kılağı çabuk döküyor. Şu Merpol'ün pembe olan kılayı çabuk döküyor ama yıldız parlatıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
İsteyen olursa da, eğer isteyen olursa da şunlardan elimde var arkadaşlar, satarım. Hem de kapaklarıyla birlikte. Set set. Hem 80 kum hem 100 kum, ne isterseniz hepsi var. Hatta 30 santim çapında olan bir büyük bile elimde bir kutu var arkadaşlar. Hepsinden aldım fazla fazla. Bilginiz olsun. Sahiplerine hayırlı olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.